Evet.
<laughs> Ne desin?
Ne desin?
Ne diyeyim?
Ne, bir şey deme. Tamam, bir şey deme.
<laughs> Bizi buraya niye getirdin Aynur?
Heyecanlandım.
Mikrofon denemek için, başka bir şey için getirmedim.
Yolda yürüyordum. Camiye gittim. <laughs> Cami kapalı. Peki soruyorum size.
Tamam.
Allah'ın evi kapalı olabilir mi?
<laughs> Kapalı olabilir mi?
Peki Allah'ın evi paralı olabilir mi?
Olabilir mi? Paralı olabilir mi?
Ya bu arada şundan ötürü yamuk duruyor. O sinir çok sinirimi bozuyor.
Evet.
Neyse.
Bunu işte tripod yani Aynur tutacak. <laughs> O yüzden <laughs> bir şey fark etmeyecek. Yamuk durmaz herhalde. Değil mi? Değil mi tripod hanım?
Hı.
Keşke radyo televizyon okusaydım ya.
Yok öyle bir şey deme. Yok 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 yürü yürü yürü. Hadi hadi.
Valla çok zevkli.
Bunu hangi bölüm görüyor onun canı çekiyor ya.
<laughs>
Tıptan öyle bir şey yaptı ki çocuk.
Evet bu çocuk tıp okuyor. Küçük küçük kız.
Evet. Küçücük çocuk.
Küçücük kız. Neyse canım, yarın işte, yarın değil bu gece lan. Ne yarın oğlum? Yarına bana da çıkmıyoruz.
Bu gece dolunay da var zaten, Aynur'u kurtlar götürecek.
Ben sabah 3'te 4'te uluya uluya çekime gideceğim. <laughs> Ele saati göstereceğim.
Ben telefondan göstereyim.
Telefonundan göster saati. Abi şaka mı?
444 0.
Görülüyor kız bu.
Kedi.
Oy oy oy. Oy oy oy. Sevgiye aç muhtaçmış. Sabah sabah. Kanka nereden geldi aklına? Elimi yalıyor.
Çok da hoş bir şey değil.
Çok gelişik bir şey ya. Elimi niye yalıyorsun ya? Köpeklere yem alıyoruz burada. Saat kaç? 5, 5:08. Engin'i bekle, oturduk Engin'i bekliyoruz. Yem alacağız köpekler. Yiyecekler bizi.
Yok o konuşuyor, uzaktakiyle konuşuyor.
Ya bak. 10 dakika sonra Engin'e çık dedim ben. Niye çıktı? Anca
Ay ben gözükmüyorum.
Ama ben tutamam ki böyle hepinize. Gimbal getirdin mi Engin'ciğim?
Gimbal bulamadım ki ya da gimbal galiba kaybettim ya.
Allah seni kahretmesin Engin.
Ya da biri sattı beni ya. Kaybettim o gimbal'ı ya. Hatta bir yere de kaybedemem çünkü şey Nuri Bilge Ceylan gibi şey yapayım ben.
Yolunu çekeceğim.
Aynur.
Ne yap?
Doğal oynamıyorsun. Size böyle öğretmiyorlar. Hep yapay. Dur olmadı bir daha çek.
Ay.
İzledin mi onu?
Evet. Of ya abi midem çok bulanıyor. Biz gerçekten bizi deli şey etti.
Ya Ece'nin fikriyle gene <laughs> bir şeyler yapıyoruz.
Sanat tarihinde zaten Ece'nin fikriyle seçmiş.
Ay 40 aldım ya.
Ne?
40 almışım ben.
Ha sanat, ben şey sanat yaratıcılık sandım. O diyeceğim, o kadar memnun <laughs> diyecektim.
Yok sanat tarihi.
Tamam okey.
Ay.
Ben bitirmeden 85 almışım.
Ne?
Ne?
Niye?
İyi vermiş bu arada.
Evet.
Yo.
Ne yiyor?
İyi vermemiş. Niye 100 değil?
85 aldım kız.
Sen soba ilk defa mı açıyorsun?
Soba açmadım ki, motorun ısısını verdim, o vuruyor böyle.
Wow. Ben çok zorlanıyorum.
Aç köpekler. Ben de asla ben değilmişim gibi.
Keşke kaşarlı olsaymış bunun için.
Aynen da iyi içerik çıktı öyle yapıyoruz diye.
Hmm.
Abi gerçekten benim bu son 3 yılın şeyini yoğunluğu sanki bir yıla sıkıştı gibi ya. Düşünsene ben son 3 yılı toplasam bu yıl kadar koşturmamışımdır hatta.
Hı hı. Bak yağmur yağıyor.
Bok yedim. Ne?
Gök gürledi az önce de.
Hayır yağmur yağmıyor be, saçmalama.
Sese bak. Şu an değil tabii.
Evet yağmur yağıyor.
Bok yemiş ki ne?
Bak.
Şey abi ya siktirin gidin şimdi.
Hı.
<laughs> Abi ne olur.
Aa, otobüsler çıkmış. Ama bu
Yeah.
Tramvay da başladı ki buçuktu zaten.
müzeye gidelim.
Hı hı. Müze son durak. Niye müzeye gidelim?
Müze de hayır, müze de Allah'ın kimse yoktur müzede yalnız hatta.
Müzede gideceğimizde şurada rastgele durak aynı şey.
Mesut gelemeyebilirim.
Yurdun açılışı kaçta? En erken kaçta gidiyordu?
6.
Ha ona gidiyorlar o zaman.
Şu an yağmur yağıyor.
Hissediyorum. İran'da rejimden gizli film çekenler oluyor ya böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bu niye ekrana vermiyor?
Hayır şuna bastın mı?
Alt tuşa alta bas.
Bastım.
Çöktü.
Dur bekle. Normalde bunu ben geçen gün en son bir tane kamera kullandığımda tık tık yaptım. Oğlum bence bir tuşla alakası var. Aynen makarayla değil.
Evet olmuyor.
Oy.
Aha.
Oldu. Şey görüntüsü alacağım. Bak. İleriden alacağım.
Adam selam verdi.
Ay selam ver.
Takip edin onu.
Abi abi.
Her abi beni tanıyor şeyden. Eylemlerden. <laughs> Bana selam verdi, size değil.
Marda.
Onunla 21'e misin can İstanbul'a?
He, yünüyle siliyorum.
Evet.
Neyle siliyorum?
Ne?
Çayımı da içeyim de. Aa, video çekiyormuş. Neyse, Manifest'in yeni şarkısını dinleyelim.
Hocam biz hiç halt yapamadık, teşekkürler.
<laughs> Bugün çok deneysel bir gündü.
Bugün gerçekten çok deneysel bir gündü.
Ay. Sonuçta izleyenler de ekranı döndürebilir. Kimse bilgisayardan izlemez.
Bir şey soracağım. Bunu nasıl kilitliyorduk şeyde, parlaklık şeyini?
Bir sinematikte bile normal çeksene ama sinematikte arkası buğulu çıkar, gerek yok.
Sinematik şey çekiyor.
Bence sinematik çıksın zaten. Sinematik daha.
Bak bakayım Engin.
Ben de bakayım.
Sen dur, sen aynen.
Sen dur, sen niye dur geçiyorsun?
Hadi video çağırırız.
Sabah 5'te kalkıp belgesel çekmenin zorlukları uyanmak. <laughs> Yani bu saatte kalkıp uyanmak istemiyordum ben. Sadece sırf Ece saat 5 belgesel yapalım dediği için.
Ezan okundu, ne yapayım?
Vallahi ne uyku kaldı ne düzen kaldı arkadaş. Yani Ece'nin saçma sapan işleri ne güzel çekecektik.
Ya. <laughs> Ama ışık mı parlıyor?
Bir sürü fikir.
Evet, ışık parlıyor Ece.
Ece'nin işleri.
Engin'in yoğun ısrarları üzerine Allah'ın unuttuğu yerde simit yemeye geldik.
Burası sizin mahalle değil mi?
Çok.
Sabahın köründe.
Yurda daha yakın biraz.
Oha.
Muhtemelen.
Nereye daha yakın?
Yurda daha yakın muhtemelen.
Sabahın köründe simit de simit, simit de simit. Burada yiyecekmişiz ama güneşin boku çıktı çünkü.
Şey var.
Bir şey bu.
Barbaros.
Güneş bok yesin buranın yanında, ben sana söyleyeyim de haberin olsun yani.
Oğlum poğaça 30 lira güneş fırında ve bayat da.
Ve bok yani açıkçası güneş fırın buranın yanında. Buranın poğaça da çok şey, poğaçayı biraz daha erken yapıyorlar, çok da şey olmuyor. Buranın böreği fena olmuyor. Böreği güzel ama şu anda Sarıyer börekçisi var. O Sarıyer'in de fena değil ama buranın daha çok beğeniyorum ben böreğini. Orası çok fabrikasyon geliyor bana buranın yanında. Burası daha böyle odunlar, ateşler, şeyler. Onun dışında simidi gördünüz. İçeride ağaç atmışlar.
Tamam, İstanbul simidi işte bu.
Ağaç yanıyor yani. Tamam işte ama başkent simitçisi adı. Başkentse yani
Ya gelmiş bize İstanbul simidi, yok Ankara simidi usulü, yok Cart simidi usulü diye yutturuyorlar.
Ankara simidi burada AVM
Ay İstanbul, dümdüz İstanbul simidi abi bu.
Tamam da Ankara'da oldukları için adamlar Ankara usulü yapıyor. Önemli olan adamların yapma şeyi yani. Şimdi aynen burada bırakın, buradan gidip bulamazsın yurdun yoluna geri. Düşersin yollara. Muhasebe bozma sabah sabah.
<laughs> Valla buradan yetkililere sesleniyorum. Beni çok hor görüyorlar. Beni sürekli eziyorlar.
Gerçekten Beylikdüzü Antalya'sın kaç defa gittim artık.
Beni sürekli eziyorlar. Beni sürekli hor görüyorlar. Özellikle Engin. Yani aç köpekler.
Ama sana biraz sormuş. Ama çok iyi. Anlamadan koyduğum şey.
Engin! Susun artık.
Şöyle.
Ben daha uyuyamadım.
Yani biz
Eve gittiğin gibi zıbarırsın bu arada. İmkanı yok da.
Dün ben uyuyamadım. Yattım uyuyamadım.
geldik, sahile geldik. Hava yedi. Hava yedi.
Hava 7.
O yedi.
Hava yedi. Hava yedi ama olsun. 5'te yurtta. Şurada abla bir bangır bangır geliyor.
Kelebek. Aha şu. Çekil çekil çekil.
<laughs> Ya ya. Ya Bengi. Ya.
Balıkçı.
Sayamıyorum ben de.
<laughs> Lütfen kapıyı açar mısınız?
Gidiyor zaten adamların parasına girmiş ama düşün baksana.
Zaten çoğu yazlıktı. Baksana çamaşırları kapalı hepsini.
Aynen.
Oha gerçekten.
Hayır baksana.
Saat
Balkona çamaşır teli asmış amına koyayım. Bir tane kurutma makinesi al bari, bu kadar zengin.
balkona çamaşır teli.
Şurada da çamaşır teli var, şurada çamaşır teli var.
Sınıf kinimiz gitgiderek daha da artıyor.
Bir tane kurutma makinesi al madem o kadar param var.
Burası belediye. Konyaaltı Belediyesi. Şurası. Şu gösteremiyorum.
Bir de şu balkon tasarımı çok kötü değil mi? Mesela şurada oturuyorsun, tamam mı? Şuraya masa atmışsın, oturuyorsun, üst kattaki balkondaki direkt seni izliyor.
Evet.
Yani. Çok kötü.
Engin yine oversharinglerinden <laughs> bahsediyor.
Bence.
Neyse bugünlük çekimimizi bitirdik.
Ha şuradan çeksene anne.
Nereden? Ay, Ece gün doğdu artık, ne çekeyim?
Bizi diyorum lan.
Nereden çekeyim oradan bizi? Uhuhuhuhu. Po po po.